Biliyorum ki burada bir cenaze töreni olsa, Metin yaşıyor olsaydı gelirdi, biliyor musunuz? Çünkü dayanışmacı ruhu onu gerektiriyordu. Doğum günlerine de giderdi dostlarının, bazen tanıdıklarının, hatta tanıdık olmayanlarının. Ve bu salonda çok konser izledi. Çok hayatın tecellisi. Sahiden Sunay'ın da çok güzel anlattığı ve dostlarımızın şu ana kadar çıkan Mehtap'ın, yeğenimin, bütün dostlarımıza anlattığı gibi dünyanın en naif, en zarif adamlarından biriydi gerçekten. otuz yıllık arkadaş grubumuz hep bunu söyler. Metin evler, evinden yalnız çıkardı. Evine yalnız giderdi. Hakikaten çok buluştuk, buluştuk hepimiz. Fark ettiyseniz sanki yalnız gibi algılanırdı hatta. Ama dünyanın en kalabalık, en kalabalık dostlar grubuna sahip insanıydı. Ben hep şaşardım. Neredesin? Ya bankacı Ahmet'in yanındayım. Neredesin? Müteahhit Mehmet'in yanındayım. Neredesin? Muhabir Mehmet'in yanındayım. Rengarenk bir kalabalık arkadaş grubu vardı. Bazen Bodrum'da, bazen Ankara'da, bazen İzmir'de, İstanbul'da, her yerde yanında çok değişik rengarenk insan ve dost grubu vardı. Şaşardım ve hayran olurdum. Eminim ki onun kadar rengarenk dost grubu biriktiren, sadece kendi meslektaşlarından değil, kocaman böyle ülkenin dört bir yanından sadece sahiden iktidara, baskıcı iktidarlara yaltaklık yapan o yandaş kesimlerden arkadaşı yoktu, öyle hatırlıyorum. Zaten Metin bu ülkede dostlarım olağanüstü karakterlerini anlattılar ama biraz da meslek, mesleki yanından söz edelim. Bu ülkenin hala aşılamamış sabah haberlerinin başlangıcını dostlarıyla, ekip arkadaşlarıyla sürdürdü yıllarca. Ve mizahçı da olduğu için çok da güzel haberleri yakalardı. Hepimiz de izleyicisiydik, meslektaşları. Ve dedim ya, rahatsız olduğu en fazla neydi? Baskıcı unsurlar, baskıcı yöneticiler. Eminim ki o yıllarda o baskıcı yöneticiler o haka dansından nasibini almıştı pek çok insan. O haka dansı efsanevi bir tepki, meydan okumaydı zaten. Sonra tabii Metin'i haliyle işsiz bıraktılar. O zaman işsiz bırakanlar hala utanıyordur diye düşünüyorum. Çok. Çünkü Metin Hay Allah. Hakikaten işsiz bırakıldı. Son yıllarda da o işsizliğini hissederdi ama iyi ki işsiz kaldı. Başka yetenekleri çıktı ortaya. Şu kalabalıklara baksanıza, şu fotoğraftaki. Ne güzel. Sunay'la Metin yarışırdı. Sunay bir yandan, Metin bir yandan haftanın dört günü Kübra'cığımla dört nala koştular yıllardır. Çok güzel seyirci kalabalıkları elde ettiler. Ne anlatıyordu yine? Ülkenin hallerini. Son yılların, son yirmi iki yılın tuhaflıklarını, baskılarını, acılarını hiç çekinmedi, sakınmadı. İyi bir muhalifti bence. Canım kardeşim, seni çok özleyeceğiz. Sen Osmanlı Türk beylerinin Söğüt'ünde, Bilecik'inde doğan bir annenin, Kürt beylerinin olduğu Hakkari'de doğan bir babanın evladı olarak sana uğurlar olsun ya. Kardeşim benim, canım benim.
Bugün gerçekten ülkesinde umut varsa ki var, ee, sevgili Özgür Özel, sevgili Ekrem İmamoğlu, e, burada Metin Hoca'nın payı çok çok. Her gün, her sahne, her yer, hep umut ettik. E, sevgili Hamdi, Hamdi Alkan, Hamdi gel.
yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Metin'i Antakya'da sahneye ben anons ettim. Antakya'da bir avuç insandır, çok zor ulaşmak. Uzak bir tiyatroda sahneye çıktı ve tarihe bakın, şu anda Metin yine sahnede. Hayat böyle bir şey. Burada Metin'i çok güzel anlattılar. Benim özellikle son on yılımda o kadar çok şakalar yaptık ki birbirimize, o kadar çok güldük ki. Soğuk espriler yapıyorduk sürekli, yarıştırıyorduk. Neler neler. Namazı sen kılma, Jack Nicholson. Ben koşalım diyorum, Gerard Depardieu. Daha neler neler. Ama onlar eskidi. Metin e, bence dünyanın en güzel gülen insanlarından biriydi. Ve şunu samimiyetle söyleyeyim. Gerçekten samimiyetle gülen insan iyi insandır. Ben onu Antakya'da sahneye alkışlarla çağırmıştım. Ulu Önder Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün hikayelerini anlatmıştı. İnanın zor koşullarda üç yüz tane insan hiç sıkılmadan o zor koşullarda, zaten ben de Antakyalıyım bu arada, onu dinlemişti.
Son bir içecek söylemişti sevgili Kübra yukarıda. Ne demişti biliyor musunuz? Ya bir şeyler ye demiştik. Ben gerçi yemiyorum. O da kıskanıyor beni ya sen ne güzel oldun, ne güzel oldun. İşte bir çok şahane olmuştur. Söylediği şuydu. Ya şekersiz gazoz, biraz da soda. Çok seviyordu ikisini karıştırmayı da. Tabii o koşullarda ona Çankaya gazozu getirdiler. Onu bir güzel içti, sahneye çıkacağım dedi. Ben onu alkışlarla sahneye çağırdım. Birazdan da zannediyorum alkışlarla uğurlayacağız. Metin dünyanın en güzel gülen insanı. Seni çok seviyorum. Her zaman da burada çok büyük eksikliğini hissedeceğim. Güzel uyu. Teşekkür ediyorum.
Sevgili Gökhan Karaosmanlı, Gökhan kardeşimiz, yani yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Antakya'daydı biz, değil mi? Deprem.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.